Yeni bir bölümle karşınızdayız. İlk olarak tarihi bir esere yer veriyoruz. Uzakları Görebilen Hükümdar adlı çalışmanın ikinci cildine yer veriyoruz. Düşmanlarının bile siyasi bir deha demekten kendini alamadığı Sultan ikinci. Abdülhamit Han devri, yakın tarihimizde bilinmesi gereken mühim teferruatlar içerir. Kitap, Abdülhamit Han devrinin daha iyi anlaşılması ve geleceğe ışık tutacak fikirlerin zihinlerde yeşermesi ümidiyle o devre mercek tutuyor. Sırada Mutlu Prens, Bütün Masallar, Bütün Öyküler adlı klasik bir eser var. Oscar Wilde tarafından kaleme alınmış öyküler, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları aracılığıyla okura ulaşıyor. Şiirleri, oyunları, deneme ve mektuplarının yanı sıra öykü ve masallarıyla da Wilde, sanatta güzelin yılmaz bir savunucusu olmuştur. Bütün masallar, bütün öykülerde ise peri masalından polisiye öyküye, denebilirse insanlığın bütün duygu halleri var. Şimdi ise İlber Ortaylı'nın yediden yetmişe herkesin faydalanacağı bilge şahsiyetinden ve yaşam tecrübesinden süzülen tavsiyelerden oluşan Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı esere yer veriyoruz. Eser, kronik kitap etiketini taşıyor. İlber Hoca bu kitapta bir insanın çocukluktan itibaren hayatın hemen her alanında ihtiyaç duyacağı çözümleri nasıl bulabileceğini örnekler vererek anlatıyor. Okurunu ikinci kez selamlayan Bir Şehir Durduğunda adlı gezi kitabıyla devam ediyoruz. Kitapta Anadolu'nun farklı şehirlerine yapılan seyahatler farklı bir üslupla dile getiriliyor. Yüzyıllık bir handa tacirlerin kaldığı geniş bir odanın pervazına oturmuş, şehrin seslerini dinliyor yazar. Şehirler resmediyor kelimelerle, nadir çiçeklerle renklendiriyor beyaz kağıtları. Gezip gördüğü yerler içinden ülkemizin topraklarını seçmiş bu kitap için. Sırada seçme öykülerden oluşan Yaz Geldi adlı eser var. Füruzan tarafından kaleme alınan öyküler Yapı Kredi Yayınları etiketini taşıyor. Füruzan öykülerinin bu denli sevilmesinin pek çok baskı yapmasının nedenlerinden biri de sahicilik duygusunu çok güçlü bir biçimde yaratabilme başarısıdır. Öykü kişilerinden her birinin kendine özgü dili, kullandığı sözcükler, o sözcükleri kullanış biçimleri, susuşları, duruşları. Bu seçki onun dünyasına açılan kapıyı aralıyor. Şimdi ise Kemalettin Kamu'nun bütün şiirlerinin toplamı olan Gurbet Benim İçimde adlı esere yer ayırıyoruz. Memleket edebiyatı döneminin önde gelen şairlerinden Kemalettin Kamu, gurbet şairi olarak tanınmış ve yazdığı içli şiirleriyle bin dokuz yüz kırklı yılların en sevilen şairleri arasında yer almıştır. Hayattayken şiirleri kitaplaşmayan şairin bütün şiirleri ilk kez bir arada okura sunuluyor. Son olarak dünya edebiyatının önemli kalemlerinden Jean-Paul Sartre'ye ait olan Duvar adlı öykü eserine yer veriyoruz. Varoluşçu yazar Jean-Paul Sartre, aydınlanma çağından bu yana çağının tanığı ve bilinci olabilmiş, edebiyata, felsefeye ve politikaya ilişkin görüşleriyle çağını etkilemiş, tartışmalara yol açmış ender bir yazar. Duvarda yazarın beş öyküsü yer alıyor.